Şu anda Fahri Kur'an kursu öğreticiliği yaptığım camiye gidiyorum. Sizlere o camiyi biraz anlatacağım. Fahri Kur'an kursu öğreticiliği nasıl bir şey? Yani gerçi tam olarak da şey değil aslında. Ben bir camide görevli olduğum için bir hafızlık kursu değil. Camiye gittiğimde oradan devam edeceğim. Evet, şimdi camiye geldim. Cami burası. Şimdi kendi sınıfıma geçtim. Ee, çocuklar dış kısımda şu anda çocuk camisi dediğim yerde, birazdan anlatacağım. Orada şu anda oyun oynuyorlar. Burası benim sınıfım. C sınıfı, yani camimizdeki C sınıfı olarak geçiyor. Normalde bir hafızlık kursunda belletmenlik, yani bir hocanın yanında yardımcı hoca görevini yapmam gerekiyor aslında. Ama e, şöyle söyleyeyim, ben bir camiye görevli olarak verildim. E, burada hafızlık hazırlık sınıfım var. İnşallah bu senenin sonunda şu anda ezberleri ve yüzüne okuyuşları da e, biraz daha geliştiği zaman hafızlığa geçecekler inşallah. Benim sınıfım okula giden çocuklardan oluşuyor. Yani bu cami komple okula giden çocukların e, gündüzcü olarak okula gidiyorlar. Saat üç gibi çıkıyorlar. Sonra saat dörtte buraya geliyor, ders işliyoruz. Şu anda Ramazan ayı olduğu için e, işler biraz daha değişiyor. Ramazan ayında çocuklar mukabele okuyor. Yani mukabele okunuyor, çocuklar dinliyor. E, o görüntüleri de göstereceğim. Camide bir gün nasıl geçtiğini. E, daha sonra çocuklar işte iftara gidiyorlar. E, Sonrasında da teraviye geliyorlar. Bu şekilde günü sonlandırıyoruz. Ee, tabii normal zamanla ilgili de bir video daha çekeceğim. Normal zamanda akşama kadar çocuklar burada ders yapıyor. Okul ödevlerini de burada yapıyorlar. Şimdi çıkacağım. İlk önce normal camiyi göstereceğim. Arada hafızlık sınıfı var. Onu göstereceğim. Burada bir tane hafızlık sınıfı var. Ee, yeni başladılar. Hafızlık yapıyorlar. Bir de çocuk camisi olan bu arka tarafı göstereceğim. Çocuk camisinin çevresi bu bunun gibi sınıflarla dolu. Normal bildiğimiz bu şekilde sınıflar var. Burada ders işliyoruz. Dediğim gibi burası da benim sınıfım. Şimdi çıkalım. Biraz curcuna görün. Çocuklar burada diledikleri gibi oyun oynuyorlar. Dediğim gibi asıl cami olmadığı için, caminin yan kısmı olduğu için çocuklar rahat bir şekilde oyun oynuyorlar. Hemen şimdi oraya geçelim. Evet, şöyle. Burası çocukların olduğu cami. Şimdi iç kısma asıl cemaatin <laughs> bekle geliyorum. Cemaatin namaz kıldığı yere geçiyorum. Ha, göster ki. <laughs> Dur. Şimdi burası böyle. Şimdi cami iki bölümden oluşuyor.
Hocam YouTube videosu hafızlara bir şey söylemek ister misiniz?
Kime?
Kurs müdürümüz Hüseyin hocamız. YouTube videomu. Ben ona çekiyorum.
He, güzel.
Bir şey söylemek ister misin?
Hocam sana başarılar diliyorum. Emeklerin inşallah zayi olmaz.
Hafızlara ne söylemek istersiniz?
Bütün hafızlara okumalarını, gayret etmelerini ve hafızlığı ömür boyunca muhafaza etmeleri için bugünden taş gibi yapmalarını tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü hafızlık yapıldığı gibi kalır.
Evet. Burası normal cami bölümü. Şu anda mukabele okunuyor. Burası normal bir şekilde cami büyüklüğünde. Burası çocuklardan tamamen bağımsız. Burası büyüklere ait. Şimdi burada bir ara var. Bu ara hafızlık sınıfının bölümü. Burada hafızlık hocamız Bülent hocamız. Hocam YouTube'daki hafızlara ne söylemek istersiniz?
Rabbim hepsine zihin açıklığı versin.
Amin.
Bu zor zamanlarda, fitnenin e, arşa ulaştığı zaman, zamanlarda hafızlıklarını yapabilmeleri, onların dünya ve ahiret saadetleri için büyük bir e, gelecek hazırlıyordur Rabbim.
Amin.
Bu yoldan dönmesinler, bu yoldan vazgeçmesinler. Yani Allah-u Teala ile e, bu zor zamanlarda e, Musa Aleyhisselam'ın Kelimullah, yani Allah ile, Allah ile konuşan peygamber. E, onlar da bu ahir zamanın e, son neferleridir. Bu ümmetin sancaktarlarıdırlar.
Amin.
Rabbim hepsinin e, Ramazan ayını mübarek eylesin.
Amin.
Ramazan ayının feyzi, bereketi, rahmeti üzerlerine olsun. Allah'a emanet olsunlar. Bizleri de dua etmeyi unutmasınlar.
Amin hocam. Allah razı olsun. Burada şimdi hafızlık sınıfı. Çocuklar burada hafızlık yapıyor. Şşt. Nasıl gidiyor hafızlık?
Güzel gidiyor.
Kaçta gidiyor?
Birle.
Birle daha yeni başladı ha? Dur. Başka. Gel. Heh, sen anlat. Harun nasıl gidiyor hafızlık?
On numara çok güzel.
Kaçta gidiyor?
Üç.
Kaçıncı cüz?
On biri.
On birinci cüz. İyi, aferin. Verdiğim taktikleri yapıyor mu? <laughs> Gel Maksut, sen de bir şeyler söyle. Nasıl gidiyor hafızlık?
Elhamdülillah hocam çok iyi.
Zorlu mu? Var mı zorlu?
Yani birazcık.
Peki ezberi alttan mı yapıyorsun sayfayı, üstten mi?
Alttan daha iyi ama bana göre olmuyor, üstten yapıyor.
Alttan yap, daha sağlam olur.
Ama bende olmuyor işte.
Sende olmuyor değil, alışamamışsın. Çalış olacak. Tamam mı? Şimdi burası hafızlık sınıfı olduğu için burası Ramazan ayında devam ediyorlar. Yani hiç ara vermiyorlar. Hafızların tatili olmadığı gibi. Bunlar da hiç ara vermeden devam ediyorlar. Burada normalde kurs caminin en eski hafızları var. Onlar da şu anda mukabele okuyacakları için mukabeleye hazırlanıyorlar. Hasan bir şey söylemek ister misin? YouTube. Bir şey söylemek ister misin YouTube kanalına? Merhaba. Nasıl gidiyor? Şimdi çocuk camisi olan bölüme tekrar dönüyorum. Orayı şimdi geniş bir şekilde çekeceğim. Oradaki çocuklar dediğim gibi okula gidiyorlar. Aynı zamanda hafızlığa hazırlanıyorlar.
Şu anda çocukların hepsi gelmedi. Hepsi geldiği zaman burası daha bir kalabalık hale geliyorlar. Burası idare bölümümüz. Burası öğretmenler odası. Burada A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, yani az önce gördüğünüz benim sınıfım. Daha sonra D sınıfı ve son olarak E sınıfı olmak üzere burada birçok sınıf var. Ramazan ayı olduğu için çocuklar için süsledik buraları. Şöyle göstereyim. Burası bir cami büyüklüğünde tamamen çocuklar için olan bir alan. Gördüğünüz gibi istedikleri gibi plastik top olmak şartıyla istedikleri gibi oyunlarını da oynuyorlar. Daha sonra burada önemli olarak yaptığımız çalışmalardan bir tanesi, burada mesela çocuklara sinevizyon açıyoruz. Sinevizyon gösterilerini buradan yönetiyoruz. Şurada bir perdemiz var. Şuradan perdeyi indirip dini olacak, eğitici olacak çizgi filmler oluyor, normal filmler oluyor. Bunları izliyoruz. Ramazan ayı olduğu için Ramazan'la alakalı bir şeyler izliyoruz. Çocukların bilinçlensin diye Gazze ile alakalı bir şey videolar açıyoruz. Onlar da izliyor.
Ee,
Camimizi imamı. Dur hocam bunu şöyle sabitleyeyim o zaman.
ne, ne diyelim Yasin abi, ne anlatalım?
Şimdi kadar doğal.
Yasin kardeşimizin YouTube kanalına abone olun arkadaşlar. Yasin kardeşimizin YouTube kanalına abone olduğunuz takdirde bir anda çok güzel içerikler, çok güzel filmler, çok güzel paylaşımlar göreceksiniz. Kendisi zaten paylaşıma çok uygun bir arkadaşımız, yani sorun yok.
Hocam hafızlara ne söylemek istersiniz? Şimdi burada hafızlık yapanlar.
Hafız arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın en büyük şerefiyle şereflendik. Ben de hafızım. Ama eğer ki bu hafızlığı وَاَعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ölünceye kadar taşıyamazsanız on altıncı cüzün birinci sayfasının birinci ayeti gözünüze, kulağınıza ibret olsun. قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Sen bizim ayetlerimizi unuttun, bugün de ben sizi unuttum diyecek Allah Teala. Hemen arka sayfasında da Allah sizi kâle rabbi lime haşerteni a'ma fakat kuntu basira. Ya Rabbi bizi niye ama yarattın, biz görüyorduk diyenler olursunuz. Şimdi bunun karşılığı şu, mazereti şu. Yapmasaydınız beni hafız, babam beni hafız yapmasaydı, bana ne, mecbur muydum ben, çocuktum. Allah sana bir şeref vermiş, vermeseydin diyebilir misin? Taşıyacaksın. İman da bir şereftir. Sıkılıp bunu aldığın zaman kenara mı atıyorsun? Hacı olmak da bir şereftir. Hacca gitmemek mi istiyorsun? Namaz kılmak da en büyük şereftir, Allah'ın huzuruna katılmak. Dolayısıyla hafız arkadaşlar, Size yoğun bir yük, yoğun bir ödev vermiyorum. Her gün bir cüz okuyun, her gün iki cüz okuyun, gece gündüz. Ne takvası ya, ne takvası? Kimde var? Hocalarda mı takva var? Kur'an'ı gece gündüz okuyan ihtiyarlardan başkası değil. Açık konuşalım. İlim sahibi, koca koca adamlar bile Kur'an okudukları yok. Ancak önlerine bir şey açıldığı zaman. Benim size acizane tavsiyem şudur kıymetli kardeşler. Günde bir sayfa okuyun. Bir sayfa. on beş dakika. Sabah namazından sonra teheccüde okuyun. Şöyle yapın. Asla böyle bir şey söylemiyorum. Bunun olabilirliği yok zaten. Ama Kur'an-ı Kerim'i sevin ve bu ayetler kulağınıza küpe olsun. Günde bir sayfa Kur'an okuyun. Kur'an'dan okumayın ya. Abdest alacaksın, Kur'an'ı alacaksın, takke takacaksın, seccade oturacaksın. Uzun iş bunlar. Pratik olun. Mesela cep telefonunuz uygulamalarından bir sayfa Kur'an okuyun. Bir sayfa Kur'an dinleyin. Bu otobüste olur, sahada olur. Bunu kendinize şiar edinin. Allah'ın izniyle Kur'an'la beraber olduğunuz müddetçe diyaloğunuz kesilmesin. Rabbim Azze ve Celle de Kur'an'ın şefaati nuruyla hepimizi şifalandırsın. Ee, hafız arkadaşlar, elinizdekinin kıymetini bilin. Mevla Azze ve Celle bu kıymeti size layık gördü. İnşallah hepimiz ümmeti Muhammed'in evlatlarına şefaatçi olur, hizmetkar olur. Kur'an-ı Kerim'i sadece burayla değil yüreğimize indirebiliriz. Allah'a emanet olun.
İyi oldu, gelin bakalım.
Sizi seviyoruz.
Yarın telefonu açar.
Bağcılar Demirkapı Mahallesi Abdülhamit Han Camisi. Her hafıza burs vermeye razıyım.
Yarın işte burada oluyorsunuz, akşama kadar buradasınız.
Ama benim yanıma gelmek kaydı şartıyla. Bütün hafızlara veremem.
Cüneyt abi çekime gelecek.
Benim camime gelecek olan her hafıza kapım açık, mukabele okusun.
Güzel bir çanta yapacak. Onun için sağda okuyorsunuz. Tamam mı? Burada randevu falan gezeceğiz.
Hocam senin camide müezzinlik yapacağım. Başımın üstünde yerim var.
Yemekhane, her şey bizde.
Hocam imamlık yapacağım.
Anladın?
Bıyıklarım çıktı.
Herkes üçte buraya geliyor.
Adamım ben. İmamlık yapabilirim. Başımın üstünde yerim var. Kıymetli kardeşim.
Mukabele, iftar, teravih.
Sıkıldın, bunaldın.
Güzel bir çekim yapacaklar.
Çözemedin. Gel camiye, ben sana yardımcı olurum.
Her şeyini biz buradayız.
Hafız benim işim baş tacıdır.
Kimse sağda solda olmasın.
Seve seve sizi Bağcılar Demirkapı Abdülhamit Han Camisi'ne bekliyorum.
Özellikle siz yemekhane dikkat edin. Arka arkaya bakın. Şimdi ben Bağcılar'da da görüyorsunuz.
Allah'a emanet olun. Oruçluyum. Kafam karışık biraz.
Ne var eksik, çorba yapacak, bulgur pilav.
Hadi Allah'a emanet olun.
Evet, çocuklar yavaş yavaş dolmaya başladı. Birazdan camiye namaza geçeceğiz. İkindi namaza. Çocuklar şimdi ikindi namazına. Biraz sonra namazı kılacağız. Evet, şu anda çocuk mukabelesi. Bu camide çocuklar geliyor. Çocuk mukabelesi yapılıyor. Şu anda fazla sesli konuşmamaya çalışıyorum. Buranın hafızları var. O hafızlar okuyor. Çocuklar da takip ediyor. Takip etmedikleri yerde hocalar olarak bizler burada yardımcı oluyoruz.
Evet. Gün yarısı sonlandı diyelim. İftar vakti geldi. Çocuklar da evlerine dağıldılar. İftarlarını yapıp teravihe gelecekler camiye. Biz de evlere dağılıyoruz. Teravihde görüşmek üzere. Evet, şimdi iftarımızı yaptık. Camiye gidiyoruz. Teravih kılacağız çocuklarla beraber. Ondan sonra çocuklar birer hadis ezberleyecekler. Harçlıklarını alacaklar. Orayı da göstereceğim. Evet, camiye geldik. Çocuklarla beraber teravih kılmaya. Evet, burası ne kadar sakin. Görüyorsunuz. Bir de çocuk camisine geçelim. Bir de burası var.